Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Şöyle Dinarsu'nun çift kişilik battaniyesi de gelecek arkadaşlar. Şöyle ölçüleri kaç?
yüzde yüz polyester diyor. Ölçüsü de orada yazmıyordu. Şurada bir yerde yazıyordu. iki yüze iki yüz yirmi.
Heh, biraz soluk da göremedim.
Hı hı.
Fiyatı da dört yüz T L'ymiş. Bak çok güzel battaniye, gördün mü?
Aa, çok güzel. Böyle yumuş yumuş, yumuşacık bir şey var. Ee, dokusu.
Bak şu, şuradan bakayım.
Böyle görünüyor yani.
Evet, yumuş yumuş bak.
Değil mi?
Şöyle sizler için bakalım.
Aynen.
Bu şekilde.
Bak bunu erkenden bulduk. Gelecek haftanın ürünlerinden.
Çok da güzel bak. Dinarsu marka.
Hı, bak çok güzel tuttun. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Gayet de güzel bir ürün.
Bak anne, burada bir tane yorgan buldum. Libella çift kişilik baskılı yorgan. dört yüz yetmiş dokuz T L.
Ne güzel yorganlar gelmiş.
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle rengi de çok güzel. Bak yatakta duruşu böyle.
Ve bak dört farklı çeşidi var. Ben bu çeşidini girişte gördüm. Buraya henüz koymamışlar. Ama bulursak onu da şey yaparız, koyarlarsa falan.
Tamam. Söyleriz, gösteririz.
Reyona aynen. Ya da gösterebileceğimiz şekildeyse ona da bakarız.
Kotonmuş. Koton yorgan.
Şu an burada bunu koymuşlar.
Koton yorgan. Yorgan ne yaptı böyle?
Dur. Şöyle kumaşı yüzde elli pamuk, yüzde elli polyester, dolgusu yüzde yüz silikon elyafmış.
Ölçülerini de söyle, ebatlarını.
Söylemedim mi? yüz doksan beşe iki yüz, bir dakika yanlış oldu.
Evet.
yüz doksan beşe iki yüz on beş.
Heh, onu söylememiştim. Şöyle bir de şöyle göstereyim. Daha net görsünler. Desenini.
Hmm, böyle de çok, çok daha iyi ya.
Çok güzel. Benim rengine bayıldım. Desenleri güzel.
Dediğimiz gibi farklı desenler de gelecek. Onları da çekeriz.
Bulunca onları da çekeriz. Şöyle bunu göster. Şimdilik bunu bulduk.
Şöyle bak anne, şunları gördüğümüz Sedoso e, pamuklu battaniyeler. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Tamam.
Fiyatı da yazıyor hazır, söyleyeyim hemen. iki yüz altmış dokuz T L.
yüz seksene iki yüz yirmi ölçüleri var. Şöyle yatakta duruşu şöyle. Ben bir de arkasından göstereyim.
Ben bunları neye benzettim biliyor musun? Özdilek'in battaniyelerine benzettim.
Evet evet. Benziyor gerçekten.
Biri bu. Biri de mor var.
Bir de bir de şu var.
Pembe mor.
Bak şöyle. Evet evet, Özdilek'in battaniyelerine benziyor. Hatta almıştık biz bundan.
Evet. Turuncu olan renginden almıştım.
Şöyle. Bak rengini şöyle bir göstereyim.
Bir dakika. Bunu da bir döndürebilirsem göstereceğim de. Hah şöyle.
Ha, şöyle bir gösterelim.
Dur şöyle.
Bence böyle çeker. Böyle daha güzel.
Tamam böyle yapalım. Çekerken de böyle çek.
Fidel yastıklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şoka. elliye yetmiş e, fiyatını
Bununki yazıyor mu?
Yazıyor mu?
Hayır, bununki yazmıyor.
Tamam. Bulunca söyleriz. Şöyle bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Tamam, bunu koysan bir tane halı var. Dinarsu halıymış bu. Bunu gördün mü sen?
Hmm, tamam. Tamam, onu gördüm. Çok güzelmiş o da.
yüz yirmiye yüz seksen. Şimdi nasıl gösterebilirim?
Şöyle.
Puf puf şöyle halı.
Tüylü, yumuşak öyle söyleyelim. Çünkü açamayız şimdi biz onu. Ebatları da yüz yirmiye yüz seksen zaten söylemiştim. Fiyatı var mı bunun?
Vallahi bakıyorum şuralara var mı diye de göremedim.
Bir bakalım, bulursak size söyleriz.
Yok ya, göremedim.
Ama çok güzel. Bak yumuş yumuş.
Bakıyorum tekrar. Aa, hiç öyle bir şey yok.
Güzel Dinarsu'nun.
Evet.
Hı hı.
Bu Dinarsu'nun ürünleri gelecek bu hafta.
Belli zaten. Hepsi Dinarsu.
Tamam, şimdi şu battaniyeyi bunu çektik değil mi buraya zaten?
Çektik ya.
Şu ekmek kutularına bakalım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden yine.
Bak bunlar da e, dekor de, dekorav ha dekorev ekmeklik metal.
Dekorev markası.
yüz kırk dokuz lira fiyatı.
Onu bir şöyle tutalım. Bir dakika, ay tutamadım. Heh, böyle.
Bak onun bir de beyazı da var. Dur bunu da gösterelim.
Tamam, önce bunu bir gösterelim.
Bunlar güzel ol- oluyor mu arkadaşlar? Size bir soralım. Fikrinizi alalım. Bak şu beyazı. Ben şunu beğendim. Şu beyazı.
Çok güzel.
Bak şöyle iki çeşit geliyor. Güzel mi yani? Kullanan varsa yorumlara bekliyoruz sizi. Almayı düşünüyorum da sizden fikir bekliyorum. O zaman videomuzu seyretmeye devam edin arkadaşlar.
Şöyle
Paşabahçe'nin altılı kasesi gelecek arkadaşlar. yüz elli beş cc, yüz elli beş mi o? yüz otuz beş mi?
yüz otuz beş yazıyor.
yüz otuz beş cc göremedim.
Fiyatı da yüz otuz beş liraymış.
Aa, fiyatı da mı yüz otuz beş?
Aynen.
Ölçüsüne göre fiyat. Bak şöyle altılı. Şöyle çok güzeller bak. Pırıl pırıl. Yepyeni ürünler.
Hmm, çok hoş.
Baksana. altı adet var.
Şöyle Paşabahçe'nin buket diye bir kasesi var. bin üç yüz yetmiş cc. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L'ymiş.
Buna da bir bakalım. on lira bir fark var şu kaselerle.
Hemen bir bakalım. Aynen. Ama bence bu daha büyük ve tek parça ürün olduğu için o yüzden pahalı tabii biraz da.
Aynen aynen. Bunun şekline şemaline de bir bakalım hep birlikte. Bakayım beğenecek misiniz?
Hmm, çok güzel. Ben bunun küçüklerini falan hep görüyorduk.
Çok güzel.
Marketlerde de bu büyük boyunu görmemiştim.
Şöyle gravürlü dışı, içi düz. Bunu da söyleyeyim size. Güzel şeyler geliyor arkadaşlar bu haftada, bilginiz olsun. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bak şöyle Paşabahçe'nin büyük boy bölmeli tabağı da gelecek. Bu da yüz yirmi dokuz T L'ymiş.
Tamam, şuna bir bakalım.
Kaç bölmesi var? dört beş galiba ortadaki de.
Ben bir ona bir bakayım. Nereden açılıyor?
Ortada da var çünkü.
Ha.
Ay şu çok güzelmiş ya. Böyle kahvaltılık fikri için yani.
Şu. Evet evet. Şöyle beş tane bölmesi var.
Peynir, zeytin, salatalık hiçbiri birbirine karışmıyor.
Bunlar zaten hmm, A yüz birlere falan da geliyordu, binlere eskiden değil mi?
Hı hı. Şu da sosluk gibi küçük olduğu için buraya da reçel koyuyorlar. Resimde de böyle yapmışlar.
Evet evet. Şöyle değil mi? Resmini de gösterelim.
Bak.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Kütahya porselenin tabakları da gelmiş arkadaşlar. Şöyle kasesi elli lira bunlar. Bunları da size gösterelim. Bak pırıl pırıl. Bunlar pasta tabağı.
Bu da pasta tabakları. Şöyle yemek tabakları da var. Gördün mü?
Onları da gösterelim.
Bak bunları yeni açtılar daha. Hemen size gösterelim dedik.
Yeni yeni.
Üstünü yeni çıkarttılar.
Bir de şu servis tabağı var bak.
Çok güzeller.
Bundan bir takım yapalım mı? Sen istersen onu oraya koyalım.
Yapalım.
Elinde de ağır olmasın. En alta onu, üstüne onu, üstüne bunu.
Bu da böyle.
Bu da kasesiyle birlikte.
Size güzel bir takım oldu iki yüz liraya.
Böyle aynı.
Bak şöyle. Kasesi var, yemek tabağı var. Daha ne olsun yani?
Bir de dediğim gibi Kütahya Porselen olduğu için bayağı iyi ya. Kütahya Porselen ürünleri böyle evladiyelik oluyor. Yıllarca kullanıyorsun.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Benim yıllardır ben kullanıyorum evde.
Bak mesela şuraları da şöyle ne diyeyim, tırtıklı böyle güzel bir şeyi var.
Tırtıklı. Şöyle.
İşlemesi mi denir, ne denir artık?
Bence güzel bak şöyle kabartması var.
Kabartması.
Şöyle yakından da göstereyim. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum da.
Gayet güzel ya.
Hı, güzel.
Güzel yani.
Güzel. Ben burada beğendim bunları.
Hı hı.
Şöyle.
Almak istiyorsanız haberiniz olsun. Şok marketlere gelmiş.
Evet. Bunlar yeni ürünler. Yeni gelmiş. Şöyle çok güzel terlikler de geliyor. Şu dışı deri, içi tüylü, yünlü, peluş gibi.
Peluş gibi değil mi içi? Güzelmiş bu.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Fiyatı yok ama.
Dur bakayım. Şöyle bir rengi daha var.
Ha, kahverengi mi?
Hı.
Çok hoşmuş.
Onu da göstereyim de. Hı.
Çıkmıyor mu?
Çıkar çıkar. Bak bu daha güzel sanki. Değil mi?
Daha güzel, daha güzel.
Şöyle. Baksana çok şahane.
İkili banyo paspas seti Embos.
Hmm, o da güzel.
Baksana şöyle ikili. kırka altmış, altmışa doksanmış.
Şöyle bak. Bir dakika. Şöyle muşambadan belli olmuyor bak. Rengi bu. Şöyle bak sürgülü bulaşıklık da geliyor. Çok güzelmiş bu. Şöyle kahverengi ve krem rengi. Şurada çatalı falan koyuyorsun. Şuraya bardak, şuraya tabak var.
Açmışlar. Açalım mı yandan? Zaten açmışlar çünkü.
Zaten açmışlar. Bir bakalım nasılmış.
Bir bakalım hemen.
Şöyle bak.
Tepsisinden çıkmıyor mu direkt?
Çıkar.
Dur bakalım.
Güzelse alırız.
Alayım.
Bakalım da. Şöyle.
Dur bir bakayım şöyle. Koy onu.
Dur. Nereye koyuluyor bu?
Şuraya, şuraya. Aa, şu boş. Evet. Ha, evet oraya.
Ha, şuraya. Hmm, şöyle galiba.
Bunun fiyatını önce yazarız.
Sürgülü. Sürgülü.
Bir yerinden sürülüyor işte, anlamadım çok.
Ben de bilemedim de. Buradan bir
Oradan olması lazım, oradan bir yerden ama.
dur bakayım. Nasıl resimde? Dur.
Şu kahverengi yeri açılıyor gibi görünüyor. Yani burası. Dur dur şurası.
Ha, şurası açılıyor.
Bak aha.
Şöyle şöyle.
Ben şuradan tuttum, sen oradan tut.
Hı, şöyle açılıyor bak.
Evet.
Ne güzel bir şey kız. Bizim evdekinden güzel.
yüz seksen dokuz T L'ymiş bu, güzelmiş. Bu süzgeçler de var ama bunların fiyatı yazmıyor.
Bak şöyle.
Bu yirmi iki santimmiş.
Hmm, güzelmiş bunlar. Yeni gelmiş bak bunlar da.
Hı hı.
Güzel.
Şöyle göstereyim. Bulursak yazarız fiyatını da.
Hı hı.
Bak bu da şeymiş, aynalı organizer. Banyo ve makyaj düzenleyicisi.
Bak şu. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Hı hı, güzelmiş.
Şöyle göstereyim, güzelmiş. Fiyatı yazmıyor ama bulunca yazarız biz.